Dünyanın ilk milyar dolarlık şirketinin öyküsünü biliyor musunuz? on dokuzuncu yüzyılın sonunda A B D dünyanın en büyük sanayisine sahipti. Ülkenin dört bir yanında köprüler inşa edilip gökdelenler yükselirken Andrew Carnegie sahibi olduğu Carnegie Steel Company Birleşik Krallığın tamamından daha fazla çelik üretiyordu. Şirkete ait demir, kömür madenleri aynı zamanda demir yolları da bulunuyordu. Firmanın sahibi Andrew Carnegie bin dokuz yüz yılında uygun fiyata firmasını satabileceğini söyledi. Bunu duyan Wall Street bankeri J P Morgan harekete geçti. Morgan yakın zamanda General Electric'in birleşmesinde rol oynamıştı. Carnegie şirketi için dört yüz seksen milyon dolar istedi, Morgan kabul etti. Üstüne Federal Steel ve National Steel şirketlerini de ekledi. Böylece Mart bin dokuz yüz birde U S Steel doğdu. Firmanın toplam değeri bir nokta dört milyar dolara ulaştı ve tarihte bir milyar dolar değere ulaşan ve bunu geçen ilk şirket oldu. Yeni şirket A B D çelik üretiminin yaklaşık yüzde yetmişini tek başına yapıyordu. Şirketini o tarihte görülmemiş bir fiyata satan Andrew Carnegie ise kendini hayır işlerine verdi.